İlginç bir şekil var karşımızda. Sorudaki verilen bilgileri kesinlikle okuyun. Çünkü buralar çok önemli olabiliyor. Şimdi bakın şurada C E ile D O birbirine paralelmiş. Çizeyim hemen. Tamam, gösterdim. Bakın o zaman bunlar paralel olduğu için şurası otuz ise burasının da otuz olması lazım. Buraya otuz yazdım. Ardından bir şuraya odaklanalım. Çünkü doksan var, otuz var. Yani otuz altmış doksan üçgen çıkmış olacak. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı bunun iki katı olacak. Yani şurası dört olmuş olur. Ardından şurası merkez olduğu için bu x aslında bir yarıçap oluyor. Mesela ben buradan bir tane doğru indirsem o zaman bu da yarıçap olacak. O halde böyle bir tane indirmiş oldum. Bakın burası otuz ise şurası bütünler açı olduğu için yüz elli olacak. dört, iki kök üç. O zaman buradan bir kosinüs teoremi yapabilirim ben. Hemen yazalım. Şurası x olacak yarıçap olduğu için. X'in karesi eşittir. Açının komşu kenarlarının karelerinin toplamı eksi iki çarpı aynı kenarların çarpımının kosinüsü. Şimdi kos yüz elli zaten ne olmuş olacak burada? Eksi kos otuz olmuş olacak. Eksi kos otuz da zaten kök üç bölü iki olacak. Yani burası eksi kök üç bölü iki olmuş olacak. Bu eksi eksi birbirini götürdü, artı oldu. Ben şunu siliyorum hemen. Şöyle bunu bu tarafa aldım. Bunu da sileyim. Sadeleştirelim şöyle. Şunlar gitti. Ardından kök üçe çarparsak üç olmuş oldu. Burası zaten sekiz oldu. sekiz kere üç burası yirmi dört. Şu kısım on altı artı on iki. Yani burası da yirmi sekiz olmuş olacak. yirmi sekiz ile de yirmi dördü toplarsam elli iki olmuş olacak. Yani x kare eşittir elli iki ise x buradan iki kök on üç olmuş olacak. A B C eşkenar üçgeni var. Bir de şöyle bir çevre çember varmış. Bir eşkenarlığı gösterelim. Tamam, bunu fosforla boyamış oldum ben. Şu kenarları da gösterelim. Sonrasında burada çevre açıları düşünün. Mesela buraya altmış dedik ya. Şurası da o zaman bunun iki katı olacak. E o zaman burayı da gören çevre açı var. Yani aynı yayı gören çevre açılar birbirine eşit olacak. O zaman burası da altmış olacak. Sonrasında şurası da altmıştı eşkenar üçgen olduğu için. Aynı yayı gören çevre açılar birbirine eşittir. O zaman burası da altmış olacak. E o zaman buradan mesela bir kosinüs teoremi yapabilirim ben. Yazıyorum. Buradaki işlemleri de yaparsam şurası zaten eksi kos altmış olacak. Yani kaç oluyor o zaman burası? Eksi bir bölü iki. Eksi eksi artı olmuş oldu. Silip yerine bir bölü iki yazayım. Şimdi sadeleştirmeye gidelim. Mesela bununla bu birbirini götürdü. Şu kök üçe çarparsak üç olmuş olacak. üç ile ikiyi çarp altı oldu. Yani şurası komple artı altı olmuş oldu. Burası da zaten üç artı on ikiden on beş olacak. on beş ile altıyı topla yirmi bir. Yani A C dediğimiz o zaman bizim kök yirmi bir olmuş olacak. Sonrasında bizden şunu istiyor. Bakın A C dediğimiz zaten bu eşkenarın bir tane kenarı. E o zaman burası da kök yirmi bir olur. Burası da kök yirmi bir olur. Bir de şunu söyleyebiliriz. Bakın açılar aynı. İç açıortay teoreminden kök üçün iki kök üçe oranı olacak. A E'nin E C'ye oranı. Yani gördüğünüz gibi burada bire iki oran var. O zaman burası da bire iki oran olmuş olacak. Yani şöyle A'ya iki A olacak. Bu üç A dediğimiz şey kök yirmi bire eşit. Yani A dediğimiz buradan kök yirmi bir bölü üç olmuş olacak. O zaman bunu sileyim ben. Kök yirmi bir bölü üç. iki kök yirmi bir bölü üç olmuş oldu. E şurası zaten bir kenarı olduğu için burası da kök yirmi bir olacak. E yine kosinüs teoremi yapabiliriz bakın şurada. Bir açı biliyorsak ve onun komşu kenarlarını biliyorsak, ardışık kenarlarını biliyorsak o zaman kosinüs teoremi yapmamız işimizi kolaylaştırır. Onu da şöyle bir köşede yapayım. Yazmış oldum.
Bunu da şöyle bir kenara geçirelim. Tamam. Şimdi kos altmış dediğimiz şey zaten bir bölü iki olacak. Bunlar birbirini götürdü. Siliyorum. Bunların çarpımı zaten yirmi bir olacak. Şöyle oldu. Ardından şu iki sadeleşti. yedi oldu. Şuraya çarpı yedi yazıyorum. Demek ki burası da on dört. Ardından şurası zaten düz yirmi bir olacak. Burası da yirmi bir. Bunların kareleri oldu. Zaten bir tane üç ile şu gitse yedi olacak. dört ile yediyi çarp yirmi sekiz. yirmi sekiz bölü üç. Sonrasında şuraya baktık yedi oldu. Siliyorum, yedi diyeceğim buraya da. Artı yedi. E, işlem yaparsam buradan da x kare eşittir kırk dokuz bölü üç olmuş oldu. Yani x de buradan her iki tarafın karekökünü alırsam yedi bölü kök üç olacak. O da neredeymiş bakalım? C şıkkında. Bakın bu güzel bir soru. Bunun ufak bir trik kısmı var. Bu soruda orası önemli zaten. Şimdi bu tekerlekli böyle gidiyor şu yoldan. D'ye kadar geliyor. Bize de sorduğu şu. Tekerleğin merkezinin aldığı yol. Şimdi burada şey düşünebilirsiniz. Ben A B'yi bulayım, B C'yi bulayım, C D'yi bulayım, toplayayım. Eşit olacak. Hayır, eşit olmayacak işte. Olay orada. Bunu da göstereyim niye öyle olduğunu. Şimdi soruda verilen bilgileri bir yazayım önce. Şurası otuz olacak. Burası da otuz olacak. Zaten otuzun karşısı on ise doksanın karşısı buradan yirmi olmuş olacak. Yani şu kısım yirmi. Burası. Nitekim aynı şekilde otuzun karşısı beş ise doksanın karşısı da iki kat olacak. Yani şu kısımda on olmuş olacak. Bakın şurada bir şey yapacağım. Şu çember böyle gidecek değil mi? Gidecek, gidecek, gidecek. Heh, işte tam burada bir sıkıntı var aslında. Ya sıkıntı tabii bizim için sıkıntı olacak. Onu direkt yakınlaştırarak göstereyim size ben. Bakın tekerlek şöyle yukarıdan geliyor, geliyor, geliyor. Sonra şöyle dümdüz gidecek değil mi? Şurada şöyle bir sıkıntı var. Bakın buraya kadar geliyor, geliyor ama şu kısımlar yok. Şu kısımları mesela tekerlek ilerlemeyecek burada. Yine şuradan sonrası devam edecek. İşte bizim için burası önemli. Burayı saymamamız lazım. Orayı nasıl bulacağız peki? Şöyle bulacağız. Şurası merkez olsun. Şöyle teğet oldukları için burası doksan oldu. Şurası zaten altmışmış. Burası otuz. Tekerleğin yarıçapına zaten soruda kök üç diye vermişti. Burası da aynı şekilde kök üç olmuş olacak. otuzun karşısı kök üç ise doksanın karşısı bunun iki katı olacak. Yani iki kök üç. Demek ki şuraya da kök üç kalacak. Eğer altmışın karşısı kök üç ise otuzun karşısı da o zaman bir olmuş olur. Demek ki şu kısımda birmiş. Burası bir ise aynı şekilde şu kısım da bir olmuş olacak. Yani çemberin şu değmediği kısımlar bir, bir, iki olmuş olur. İşte bu sorunun zaten güzel tarafı buydu. O zaman şu kısımlar değmiyor. bir, bir, iki olmuş olacak. Nitekim aynı şekilde burada da bir, bir, iki olmuş olacak. Yani toplamda dört birime, yani dört metreye değmemiş olacak. O zaman şöyle yapabiliriz. Şu yirmi, on üç ve onu toplarız. Kaç olacak burası? kırk üç oluyor. kırk üç eksi dört demiş olacağım. O zaman aldığı yolu bulmuş olurum ben bu merkezin. Hatta size şöyle de göstereyim bunu. Çemberin aldığı yolu göstereceğim size. Şurasına merkez dersek. Merkez buralar. Burası işte yirmi değil. Şurada bir tane bir eksik olmuş olacak. Tekin burada da bir. Tabi resimde çok gözükmüyor ama şurada değmediği kısımlar var bir bir diye. Tekin burada da bir birlik yerler gelmeyecek. Geri kalan hepsi oluyor. Yani otuz dokuz olmuş olacak cevap.